Quantity, miktar. Sequential, ardışık. Cartridge, kartuş. Gather, toplanmak. Prematurely, erken. Toplanmak. Gather. Ardışık. Sequential. Miktar. Quantity. Erken. Prematurely. Toplanmak. Gather. Cartridge. Kartuş. Gather. Toplanmak. Quantity. Miktar. Prematurely. Erken. Sequential. Ardışık. Sequential sayılar. Ardışık sayılar. Gösteri için gather yaptılar. Gösteri için toplandılar. Az quantity şeker katıyoruz. Az miktarda şeker katıyoruz. Yazıcımın kartuşu bitti. Yazıcımın kartuşu bitti. Prematurely doğum. Erken doğum. Hangisi belli bir ölçüyü gösterir? Hangisi sıralı, sonraki anlamındadır? Hangisi yazıcıya yerleştirilen mürekkep dolu tüptür? Hangisi bir araya gelmek anlamındadır? Hangisi zamanından önce anlamındadır?